Güzellikler, selamlar, sevgiler. Herkese merhaba. Ceza Hukuku dersinin ikinci bölümündeyiz ya da ikinci dersimizdeyiz. En son geçen hafta, yani geçen hafta diyorum sürekli. Geçen dersimi sanki her hafta izlemek zorundaymışsınız gibi. Geçen dersimde, bir önceki dersimde ya da ilk derste söylemiş olduğum en son hatırlarsanız suçla kabahatler arasındaki farklardan bahsetmiştim. Bu kabahat anlamıyla, yani kabahat anlamına gelen fiillerle suç anlamına gelen fiiller arasında yasa koyucu bir derece farklılaştırmasına gitmişti. Ve kabahat, yani şey konuşmayayım, şöyle yukarıda bakabilirsiniz. Fuzuli konuşmayalım. Kabahat olarak belirlenenlerin, kabahat olarak düzenlenenlerin idari para cezalar ile karşılaştığını ama suç olarak belirlenenlerin ise gerçekten adli anlamda hapis ve para cezalarıyla karşılaştığını görmüştük. Şimdi biz en son bu yani ceza hukukunu ilgilendiren suç ile bağlantılı diğer aslında ya da onunla sıkı sıkıya ilişki içerisindeki alanlara, dallara bakıyoruz. Kriminolojide bunlardan bir tanesi. Kriminolojiyi konuşacağız ama hepinize öncelikle selamlar ve sevgiler dedikten hemen sonra eğer hazırsanız ikinci dersimiz kriminoloji ile başlıyor. Bir failin suçu işlemesinin altında yatan etkenleri araştıran bilim, ceza hukukunun bir alt bilimi olan kriminolojidir. Bu konuda Türkiye'de yüksek lisans yapan fakülteler var. Faili suça neyin enstitüler var. Faili suça neyin sürüklemiş olduğu ile ilgileniyor. Yani faili o suça iten sebep neydi? Sosyal pozisyonu muydu? Ne bileyim işte psikolojik bir takım düzensizlikleri miydi? İçsel güdüleri miydi? İçsel güdüleri, içsel güdüleri, yani dolayısıyla cinsel amaçlı suçlar da var biliyorsunuz. Yani o faili o şeye iten sebep hırsları mıydı? Anlatabildim mi? Bir ihanete mi uğramıştı? Bu yüzden çok mu sinirlenmişti? Ya vesaire. Şimdi birçok şey konuşulabilir. Çok ciddi de bir hukuk dalı. Hatta bu hukuk dalı sağlık bilimleriyle doğrudan ilişkili bir hukuk dalı. Alt dal diyelim daha doğrusu kriminoloji için. Faili suça neyin sürüklemiş olduğuyla ilgileniyor. Çevresi, ekonomik durumu, kültürü, fizyolojik, psikolojik sebepler, biraz önce söylemiş olduğum gibi. Tüm bunların araştırılması kriminolojinin işidir. Burada suça sürüklenme ifadesini kullanmış. Bunu çocuk için kullanıldığı zaman çocuk şüpheli anlamına da geliyor. Yani her zaman kriminoloji anlamına gelmiyor suça sürüklenen çocuk tabiri. Onu da en azından bir vurgulamış olalım. İçinde var tabii ki, yok değil. Ama biz çocuk için hani şüpheli ifadesinden ziyade suça sürüklenen çocuğu kullandığımız için yani her zaman ve her şekilde sadece kriminolojiyle ilişkilendirmeyin diye söylüyorum. Hadi devam o zaman aşağı. O kaynaklara gelmişiz. Ceza hukukunun kaynaklarının ilki anayasamız. 1982 anayasamız içerisinde hatırlarsanız özellikle kişi hak ve hürriyet, kişi hakları hürriyetleri bölümünde söylediğimiz bir başlık, çok önemli bir başlık vardı. Suç ve cezalara ilişkin esaslar. Ya bakıldığı zaman anayasa bu konuda birçok düzenleme içeriyor. Cezaların şahsiliğinden tutun, Masumiyete kadar, karine, masumiyet karinesine kadar, sözleşmeden kaynaklı cezai yani hürriyetten yoksunluk gerektiren bir cezanın uygulanamayacağından ölüm genel müsaade cezasının kalkmış olmasına kadar hatırlarsanız anayasamız bizim için önemli bir kaynak. Sadece anayasanın bu hak ve haklar, hürriyetler bölümünde geçen ilgili başlık değil. Anayasanın temel hak ve hürriyetlerin genel esaslarını düzenleyen işte 13. madde hükümleri olsun, 15'teki asla dokunulmaz durumlar olsun, bunun dışında anayasanın cumhuriyetin temel niteliklerine ilişkin vurguları olsun. Aslında bir bütün olarak anayasa ceza hukukunun en temel kaynaklarından bir tanesi kaldı ki ceza hukuku da ki anayasa hukuku gibi bir kamu hukuku olduğu için aralarındaki ilişki yadsınmaz. Kimse işlediği zaman yürürlükte bulunan suç kanunun suç saymadığı bir fiilden cezalandırılmaz. Hatırlarsanız biz buna kanunilik duyduk. Kimseye suç işlediği zaman kanunda o suç için konulan cezadan daha ağır bir ceza da verilemez. Biz buna cezada kanunilik ya da suçta kanunilik ikisini de kullanabiliyoruz. Suç ve ceza zaman aşımı ile ceza mahkumiyetinin sonuçları konusunda da yukarıdaki fıkra uygulanıyor. Dolayısıyla onlarda da aynı şekilde arkadaşlar kanunilik ilkesi esas. Ceza ve ceza yerine geçen güvenlik tedbirleri de sadece kanunla konuluyor. Onlarda da kanunilik var. Suçluluğu hükmen sabit oluncaya kadar kimse suçlu sayılmaz. Masumiyet karinesi anayasamızın içerisindeki vurgulardan bir tanesi. Bu dersi sevgili arkadaşlar dinleyenler anayasa hukuku dersimizi dinlemedilerse lütfen temel haklar ve hürriyetler bölümüne gitsinler ve o bölümden bu bölümü bulup dinlesinler. Çok ayrıntılı konuşmuştuk. Yine burada atıf yapıyoruz. Devam. Hiç kimse kendisini ve kanunda gösteren yakınlarını suçlayan bir beyanda bulunmaya veya bu yolla delil göstermeye zorlanamaz. Bu noktada da yine ceza muhakemesi dersimizin tanıklık bölümünü açarak o bölümdeki vurgularımıza bakabilirsiniz. Dolayısıyla sizler bir suçun suç faili sizin akrabanız bile olsa ve bunu siz görmüş bile olsanız herhangi bir şekilde bununla ilgili onu suçlayan bir beyanı kabul etmek, konuşmak gibi bir zorunluluğunuz söz konusu değil. Ne kendinizle ilgili bir durum hakkında konuşmak zorundasınız ne de kanunda gösterilen yakınlarınız. Tabii o ceza CMK'ya bakacağız. Orada belli yakınlıklar var. Nişanlısıdır, eşidir, alt soyu, üst soyudur, belli bir dereceye kadar kan ismi gibi, kayın ismi gibi vurguları var. Onlara orada bakacaksınız. Ama sonuçta kanun yakınlıkla ilgili bir derecelendirme yapmış. İşte bunları diyor suçlayan bir beyanda bulunmaya veya bu yola delil göstermeye ne yapılamaz? Herhangi bir şekilde zorlanamaz. Şimdi devam. Kanuna aykırı olarak elde edilmiş bulgular delil olarak değerlendirilemez, kabul edilemez. Burada çünkü kanuna aykırı toplanan o bulguların delil olma ihtimali belki vardır ama kanuna aykırı teşkil edildiği için artık o bir bulgu olmaktan ziyade sizin işlemiş olduğunuz belki de örneğin karşı tarafın bilgisi dahilinde olmayan bir zilyetliğe el koyma yöntemi olarak hırsızlık suçunun bir aracı haline geldi. Dolayısıyla bakıldığı zaman bir bulgu gibi görünen şey aslında suç fiili içerisindeki bir madde haline geldi farkındaysanız. Tamam. O yüzden nasıl yaklaştığımıza çok dikkat edin anayasayla ilişkide. Ceza sorumluluğu şahsidir. Yani her koyun kendi bacağından asılır. Bu önemli çünkü kimse işlemediği bir suçun herhangi bir fiilinden sorumlu tutulmaz mantıken.
Kimse diyor sadece sözleşmeden doğan bir yükümlülüğü yerine getirmemekten dolayı özgürlüğünden alıkonulamaz. Yani işte diyelim ki kullandığınız bir kredi veya başka bir şekilde borçlanma durumu söz konusu olmuş olup da bu yükümlülüğü, edimi ifa etmiş olmazsanız, borçlar hukukundan faydalanalım. Ediminizi yerine getirmiş olmazsanız düştüğünüz temerrüdün sonuçlarına katlanırsınız. Doğru mu? Hadi icra iflasa gidelim. İlgili icra takipleriyle zaten bir şekilde el koyarlar. Ama burada söylemeye çalıştığı şey vücudunuzun, ruhunuzun bir bütün olarak, yani sizin özgürlüğünüzün yoksunluğa düşürülemeyeceği hususudur. Çok açık değil mi? Devam. Ölüm cezası ve genel müsadere cezası verilemez. Görüldüğü gibi bu noktada bir yasaklama getirilmiş. İdare kişi hürriyetinin kısıtlanması sonucunu doğuran bir müeyyide uygulayamaz. İdarenin böyle bir keyfiyeti yok. Yasa koyucuya verilmiş çünkü yukarıda söylemiştik. Sadece ve sadece kanunla olur ifadesi geçiyordu. O yüzden de idare böyle bir müeyyide uygulayamaz. Silahlı kuvvetlerin iş düzeni bakımından bu hükme neler getirilebiliyor? İstisnalar getirilebiliyor. Onlarda özel suçlar var çünkü askeri suçlar dediğimiz suçlar. Onlara ilişkin özel düzenlemeler getirilebilir diyor. Uluslararası Ceza Divanı'na taraf olmanın gerektirdiği yükler hariç vatandaş suç sebebiyle yabancı ülkeye iade edilmez. Suçluların iadesi prensibi daha önceden ceza yasasında hükümken bugün derken bu derslerimizde göreceğiz, bir akit üzerine bırakıldı. O yüzden ama biz şunu biliyoruz. Normalde demek ki Türk vatandaşları herhangi bir sebeple suç sebebiyle yabancı ülkeye iade edilmiyorlar. Suçluların iadesi ise şu anlama geliyor. Sizin ülkenizde bulunan bir yabancının kendi ülkesinin talebi üzerine o ülkeye gönderilmesi şartlarıdır. Buna dikkat edelim. Şimdi şöyle indik ve yine anayasa hükümlerinden devam. Kanuna aykırı olarak elde edilmiş bulgular. Bu çok özür dilerim. Aynı sayfa sanırım. Evet, aynı sayfa ilk kez gelmiş. Bu sayfayı çıkaracağız. Ben çizeyim. Notları hazırlıyorum çünkü ilan edeceğim. Notları kullanabilirsiniz diye. İşte erişim açıldı diye. O zaman notları yine satın almak istediğinizde bunları düzeltmiş olayım. Notumu almış olayım. Şimdi ikinci doğrudan kaynak ilk için anayasaydı. İkinci doğrudan kaynağımız kanunlar. Ama her kanun mu? Her kanun değil. Şöyle bir kuralımız var. İçerisinde suç ve cezaya ilişkin düzenlemeler bulunan kanunları biz ceza kanunları diyoruz zaten. Şimdi bizim Türk Ceza Kanunumuz genel nitelikli ceza kanunumuz. Yani esas olarak suç ve cezaların hemen hemen birçoğu burada düzenlenmiş. Fakat bunun dışında cezayı ve suçu içerisine düzenleyen başka kanunlar da var. Mesela Askeri Ceza Kanunu, Ceza Muhakemesi Kanunu doğrudan ilgili. Adli İşbirliği Kanunu, Ceza ve Güvenlik Tedbirinin infazı hakkında kanun, Kabahatler Kanunu, Adli Sicil Kanunu, Denetimli Serbestlik Hizmetleri Kanunu gibi kanunlar ikincil anayasadan sonra gelen doğrudan kaynaklarımız. Dolayısıyla hakimin önünde bir marj olacaksa, bir değerlendirme yapılacaksa bu kanunlardan veya bir hüküm aranıyor ve bulunmaya çalışılıyorsa bu kanunlardan araştırmaya gidilecek, önemlidir. Doğrudan ikinci. Peki üçüncü nitelikte doğrudan kaynaklar antlaşmalardır.
Şimdi normalde anayasa hukuku literatürüne gidersek biliyorsunuz ki milletler arası anlaşmalar kanun hükmündedir ve bunlar hakkında aykırılık iddiasıyla Anayasa Mahkemesi'ne gidilmeyecek. Şimdi onlar zaten burada var, konuşacağız. Bu hüküm gereğince milletler arası anlaşmalar kanunlarla eşdeğer olduğu için aslına bakarsanız bir doğrudan kaynaklık statüsü arz ediyor. Yani bakıldığında şuraya 9 ilgili milletler arası anlaşmalar desek sırıtmaz. Neden? Çünkü kanun hükmünde. Dolayısıyla doğrudan kanun, yani doğrudan kaynaklarla, ikinci doğrudan kaynak olan kanunlarla üçüncü kaynak arasında büyük bir fark yok. Şimdi anayasa literatürünü hatırlamak açısından şöyle şeyler yazdım buraya, not aldım. Ceza hakkına ilişkin hükümler doğrudan temel hak ve hürriyetlere ilişkin olduğundan şuna dikkat demişim. Usulüne göre yürürlüğe konulmuş milletler arası anlaşmalar kanun hükmündedir. Biraz önce söyledim. Siz hiçbir şekilde bunlar hakkında ya efendim bu anayasaya aykırıdır iddiasıyla Anayasa Mahkemesi'ne gidemiyorsunuz. Kapalı. Usulüne göre yürürlüğe konulmuş. Bakın dikkat edin. Hatırlayacaksınız zaten. Temel hak ve özgürlüklere ilişkin milletler arası anlaşmalarla kanunlar, yani bir yanda milletler arası anlaşmanın A konusunda A hakkı ile ilgili bir düzenlemesi var. Bir yanda bir kanunun A hakkı ile ilgili düzenleme. Şimdi iki tane A hakkı ile ilgili düzenleme var. Birisi milletler arası anlaşma, birisi kanun. Ne olacak diyor bu çatışmada. İşte diyor, tekrar söylüyor. Bu eğer hak ve özgürlükleri veya hürriyetleri ilgilendiriyorsa o zaman biz milletler arası antlaşma hükümlerini esas alacağız. Şimdi senin iş kanununda çalışma koşulları ile ilgili bir özel düzenleme olup da aynı zamanda senin uluslararası bir çalışma sözleşmesindeki hükmün eğer orayla çelişiyorsa uluslararası sözleşmedeki hükmü esas alacaksın diyor. Haklar ve hürriyetler konusunda anayasamızın bu 90'a 5'i çok açık bir hüküm. En son söylediğim cümleden bahsediyorum. Kaçırmayın, anayasal düzene çok durmuştuk. Özellikle 90. madde çerçevesinde. Burada da vurgulamış oluyorum. Şimdi bu anlattıklarım asli kaynak niteliğinde olanlar. Şimdi bunların dışında yardımcı kaynaklar var. Bunlar içtihat ve doktrin. İçtihat nedir? Mahkemelerin verdiği kararların kendisine içtihat denir. Yani emsaller. Doktrin nedir? Doktrin daha çok bu konudaki uzmanların işte dokümasyon, ne olabilir o dokümanları? İşte kitap olabilir, makale olabilir, ne bileyim bir sunuş olabilir, bir armağan olabilir, bir tebliğ olabilir. Bakıldığı zaman sonuçta doktrini oluşturan unsurlar belli. Bu yazılan yazılar, belki konuşmalardaki, sempozyumlardaki konuşulmuş olan cümlelerin metne aktarılması gibi durumlar doktrindir. Bunlar yardımcı kaynak. Yani ben bu yardımcı kaynakları daha önce size tanımlamıştım. İdare hukukunu konuşurken de söylemiştim. Bir ışıldak gibi düşünün bunları. Yol açan, yani daha iyi görmeye, daha iyi faydalanmayı sağlayan kaynaklardır bunlar.
Doğrudan kaynaklarla arasındaki temel fark zaten anlattığım gibi gördünüz, bağlayıcılık. Çünkü burada en fazla ışığı açıp yol görüyorsunuz. Diğerinde o yoldan gitmek zorundasınız. Yani kanun yolundan gitmek durumundasınız. Milletler arası anlaşmanın yolundan gitmek. Burada ise yolları tercih etme hakkınız bulunan bir ışıldak vazifesi var. Sizi bağlayıcılık arz etmiyor ama konuyu daha iyi kavramanızı ve sonuca varmanızda size oldukça faydalı bir sonuç sağlıyor. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Devam. Bu kaynaklar asli olanlar gibi hakimi doğrudan bağlamaz. Pek tabii hakim olayla ilgili araştırmasında bu kaynaklardan faydalanır. Çünkü bunlar yollarımızı aydınlatacak. Hangi yolun doğru olduğunu sağ olsun bunlardan seçeceğiz. Oldu mu? Olmuş. Duyuyorum. Duyuyorum. 15.000 kişinin sesini duyuyorum. Evet. Bu dersler dinlendiğindeki bizim güncel üye sayımız buymuş. Buna atıf yapmışız. Kaç olduk acaba? Peki devam. Şimdi buraya bir hüküm koydum. Yüksek mahkeme kararlarının etkisi nedir? Bu da çok önemli. Çünkü içtihatların, şu içtihatlar vardı yani mahkemelerin verdiği kararların. Aynı konuda farklı içtihatlar ortaya çıkabilir. Yani başka başka mahkemeler belirgin bir konu hakkında çok farklı yaklaşımlar sergilemiş ve belki de hiç beklenmedik kararlar vermiş. Yani yanlış demeyeyim şimdi, kime göre yanlış ama hiç beklenmedik kararlar vermiş olabilirler. Şimdi ne olacak? Bakalım ona. Yüksek mahkeme kararı olsa da en nihayetinde bu da bir karardır. Yani bir Yargıtay düşünün mesela. Burada sadece İçtihadı Birleştirme Kurulu kararlarına dikkat etmek gerekiyor. Yani normalde evet Yargıtay'ın verdiği kararlar da yüksek mahkemede olsa sonuçta bu bir karardır. Hukuk Genel Kurulu'nun benzer olaylarda birbirine aykırı biçimde verdiği kararlarıyla, Hukuk Genel Kurulu benzer bir takım olaylarda bambaşka kararlar vermiş. Bilmem kaçıncı dairesi başka karar vermiş, başka daire başka karar vermiş. Şimdi böyle bir şey ortaya çıkarsa Ceza Genel Kurulu'nun yine benzer olaylarda birbirine aykırı olarak verdiği kararları veya Hukuk Genel Kurulu ile Ceza Genel Kurulu, Hukuk Genel Kurulu ile bir hukuk dairesi, Hukuk Genel Kurulu ile bir ceza dairesi veya Ceza Genel Kurulu ile bir ceza dairesi, anladınız varyasyonları ama okuyalım. Ceza Genel Kurulu ile bir hukuk dairesi ya da bir hukuk dairesi ile bir dairesi. Ceza arasındaki içtihat uyuşmazlıklarını gidermek ceza dairesi, şurası şey oldu, şöyle olacak. Bir hukuk dairesi ile bir ceza dairesi arasındaki içtihat uyuşmazlığı gidermek ve içtihatları birleştirmek Yargıtay Büyük Genel Kurulu'nun görevi arasında. Şimdi normalde biz İçtihadı Birleştirme Kurulu'nu biliyoruz ama Hukuk Genel Kurulu, Ceza Genel Kurulu bunların kendi aralarında, bunların daireleriyle birlikteki çatışmalarında ise Yargıtay Büyük Genel Kurulu içtihatları birleştirmek noktasında görevli sevgili arkadaşlar. Böyle ilginç bir bilgi koydum. Biraz ayrıntılı olmuş olabilir ama zararlı değil. En azından böyle bir çok net bir soru. Mesela buradan gelecek soru spesifik olur. Mesela hukuk nerede çatışmalarımız bizim? Şurada. Hukuk Genel Kurulu ile Ceza Genel Kurulu. Aralarında böyle bir işte çatışma vesaire yazar yazar yazar. Hangisinin görevidir içtihadı birleştirmek dediği zaman gidip orada Yargıtay Büyük Genel Kurulu'nu işaretlemek gerekecek. Tamam.
TCK'nın genel hükümler bölümünün diğer tüm ceza kanunlarına uygulanabilir olduğu unutulmamalı. Dediğim gibi hani sadece TCK yok. Şöyle yukarı çıkalım. Bak şimdi çıkalım, çıkalım, çıkalım. Nerede o? Şuraya bakın. Askeri ceza kanunundan tutun. Yani sadece bu kanunlar değil. Kabahatler kanunu, sicil kanunu. Bunun dışında arkadaşlar içerisinde tekrar söylüyorum suç fiili olan ve buna ilişkin bir ceza, mesela vergi usul kanunu buraya yazmadık ama bakarsanız içinde bir vergi kaçakçılığı var. Suç bu ve karşılığında bir cezası da var. Dolayısıyla onlar da bir ceza kanunudur. Şimdi burası ne diyor? Bakın şuraya gelelim, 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 gelelim. Diyor ki TCK'nın genel hükümler bölümü, oradaki 75 madde konuşmuştuk hatırlayınız. Genel hükümler ana teori yani bölümünün diğer tüm ceza kanunlarına uygulanabilir olduğunu unutmayın. Yani vergi usul kanununda düzenlenen vergi kaçakçılığı aslında TCK genel hükümleri teorisine bağlıdır. Mesela TCK genel hükümlerde süreli hapis cezasının aralığı bellidir. Ya da şöyle anlatalım. Hapis cezaları süreli, işte müebbet, ağırlaşmış. Şimdi bu üçü dışında sen kalkıp VUK'ta sırf ben bu suçu yazdım diye bambaşka ceza vereceğim diyemezsin. Genel hükümlerin kuralıyla, yani TCK genel hükümler aslında bütün özel ceza kanunlarının bir zemini gibidir, bir kolonu gibidir. Anlatabildim mi? Onun üzerine kurmak gerekir. Onu demeye çalışıyor yani. Madde 5'te zaten diyor ki bu kanunun genel hükümleri, yani o 275 maddesi, özel ceza kanunları ve ceza içeren kanunlardaki suçlar hakkında uygulanır. Yani içerisinde affedersiniz diyorum, içerisinde azıcık bir suç hukuku olsa oraya da otomatikman uygulanır diyor. Söylemeye çalıştığı bu. Tamam. İlkeler bölümüne geldik. İlkeler bölümü önemli bir bölüm. İlkeler bölümü tartışmalı bir bölüm. Bir sonraki yani 3. dersten itibaren ilkeleri konuşacağız. Bu dersimiz yine kısa, tatlı, güzel bir ders oldu. Özellikle kaynaklara odaklandık. Asli kaynaklar bölümünü unutmuyorsunuz. Oradan gelecek soru özellikle anayasa hukuku çerçevesinde ya da ceza genel hükümler çerçevesinde anayasada bulunan suç ve cezalara ilişkin ilkeler irdelenebilir. Bakın bunları fakültelerinizde siz nasıl da görebilirsiniz? Çok net bir örnek olay olarak da görebilirsiniz. Tamam. Peki sevgili arkadaşlar, bir sonraki derste inşallah yaşarsak görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.